Bugün kabaklı mercimek çorbası yapıyoruz.
Malzemelerimiz
Bir buçuk bardak kırmızı mercimek yıkadık, ayıkladık, yıkadık.
tamam.
Bir miktar kabak temizlendi. Bir baş kuru soğan, bir patates, bir havuç temizlendi, küp küp doğrandı.
Evet.
Bir bardak et su, bir yemek kaşığı un, tuz, zerdeçal, kırmızı biber, bir yemek kaşığı tereyağı, dörtte bir e, zeytinyağı.
Çeyrek bardak zeytinyağı.
Tereyağımızı koyduk. Zeytinyağımızı koyduk.
Soğanlarımızı pembeleştiriyoruz.
Pembeleştiriyoruz. Bir yemek kaşığı unu koyduk. Suyumuzu koyduk. beş bardak,
Bir bardak et suyu, evet. Yedi bardak su koyduk.
yedi bardak su. Bir tane et suyum var böyle. Önceden hazırladığım.
Evet.
Şimdi mercimeklerimizi koyuyoruz.
Mercimeklerimizi atıyoruz.
Bir buçuk bardak. Havuçlarımızı ve patateslerimizi koyduk. Kabaklarımızdan koyduk.
Tamam.
Şöyle şu kadar. Bir tatlı kaşığı tuz, bir, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı zer, zerdeçal.
Zerdeçal.
Kaynayınca düdüğünü kapatacağız. yirmi beş dakikada hazır olacak. Kapatıyorum. yirmi yirmi beş dakika. Şimdi rondolayacağız. Afiyet olsun.
Domates çorbası yapıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını koyduk. Bir yemek kaşığı salçamızı koyduk. Salçamızı iyice kokusu gidinceye kadar eritiyoruz. Dörtte bir zeytinyağımızı koyduk. Bir kaşık unumuzu koyduk.
Bir kaşık un koyduk.
Bunu da şöyle beş adet domatesimizi koyduk, rendelenmiş domatesimizi.
Rendelenmiş.
Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı tatlı kırmızı toz biber, karabiber bir çay kaşığı. Sıcak suyumu yavaş yavaş koyuyorum. Bir bardak koydum. üç bardak yeterli. Yarım bardak da süt koyacağım. Sonra bunu rondoladıktan sonra bunu kaynamaya bırakıyoruz böyle. Pişinceye kadar bekleyeceğiz. Kapatalım. Kaynayınca altını kısalım. on beş dakika, on on beş dakika kadar pişsin yeterli domates. Domatesimiz pişti.
Tamam.
Şimdi bunu rondolayacağız. Kapatıyorum altını.
Tamam. Yarım bardak süt mü ilave ediyoruz?
Yarım bardağın hepsini koydum.
Evet arkadaşlar, çorbamız oldu. iki üç dakika dinlenmeye bırakalım. Çorbamızın servisini yapıyoruz. Ben şöyle domates çorbasını biraz nane de şöyle gezdiriyorum. İsteyenler koyabilir. Şöyle kaşar peyniri. Afiyet olsun. Un çorbası yapacağım bugün. Ama hmm, un çorbası da neymiş demeyin. Gerçekten çok lezzetli bir tat.
Tavuklu değil mi?
Evet, tavuklu. Tavuk suyu, tavuk. Malzemelerimiz bir yemek kaşığı tereyağı, dörtte bir zeytinyağı, iki but haşlayıp didiklediğim tavuk var, karabiber, altı bardak tavuk suyu, üç diş sarımsak, dört yemek kaşığı da un var. Malzemeler bunlar. Tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Zeytinyağımızı koyduk. dört yemek kaşığı unu koyduk. Bunu böyle unun kokusu gidinceye kadar kavuruyoruz. Un helvası gibi. Çok değil ama onda çok kavruluyor ya. Şimdi en şey kısmına geldik. Bunu bir taraftan koyarken bir taraftan da hızlı hızlı karıştırmamız lazım topaklanmasın.
Birinci bardağı koyduk.
Koyduk. İkinci bardağı koyduk. Üçüncü bardağı koyduk.
Üçüncü bardağı koyduk. Dördüncü bardağı koyduk.
Sen say.
O beş oldu. Beş bardak koyduk şu anda.
Evet, ihtiyaç hissedersem koyacağım. Böyle karıştırıyoruz bunu. Tarhana gibi sürekli başında duracağız.
Topaklanmaması lazım değil mi?
Evet. Evet, bu koyulaşıyor gördüğünüz gibi. Sarımsak.
Sarımsağını koyacağım.
Daha sarımsağını şu anda atabilirim.
Bu arada sarımsağını koydum. Kaç dişi? Dört diş sarımsak vardı onun içinde.
Evet, rendelenmiş sarımsakları attım.
Koyulaşmaya başladı değil mi?
Evet, böyle krema gibi.
Altıncı bardak suyumuzu mu koyduk?
Evet, biraz da bekleyince de koyulaşıyor zaten. O yüzden altıncı bardak suyu da koydum.
Altıncı bardak suyu da koyduk. Karabiberimizi,
Evet, karabiberimizi koyduk.
tuzumuzu mu koyuyoruz? Ne kadar?
Evet, şöyle diktiğimiz tavuklarımızı da koyduk.
Bir tatlı kaşığı.
Un kavruldu, tavuk haşlanmış, tavuk suyu zaten hani böyle uzun uzun pişecek bir şey yok içinde. Sadece tatlar kaynaşsın diye üç taşım kadar kaynatacağım.
Tamam, kapağını kapatıyoruz. beş dakika diyelim.
Evet, çorbamız oldu. Lezzeti neye benziyor? Kelle paça çorbasına benziyor.
Kelle paça çorbasına benziyor.
Evet. Üzerine koyacağımız tereyağında naneyi yakacağız.
Yakacağız.
Evet.
Nane ne kadar? Bir avuç mu?
Şöyle iki tatlı kaşığı kadar.
Zeytinyağı mı koydun?
Biraz koydum, evet, şöyle daha kıvamlı olsun diye. Tamam, bu da hazır. Şöyle nanesini. Afiyet olsun.